Merhaba, ben Murat Muratoğlu, ekonominin karanlık lordu. Uzun araştırmalarımın sonucu bulduğum ekonominin kötü gidişatının sorumlusunu. Şahsen hep bilindik dış güçler olarak hayal etmiştim. Bizden olmamalıydı, yabancılar olmalıydı. Düşündüm.
Kim bu gözlerindeki yabancı?
Faiz lobisi, ajanlar, provokatörler, tapınak şövalyeleri. Ne yalan söyleyeyim, hiç aklıma gelmemişti bizden biri. Oysa o her şeyi bizzat itiraf etti.
Bütün kötü gidişten beni sorumlu tutabilirler. Hatta ekonominin gidişatının kötülüğünü bana da bağlayabilirler. Hatta borçlardan da beni sorumlu tutabilirler.
Kötü gidişat, ekonomi ve borçlar. Zira dolar arttıkça anlamalıydım hareketlerinden. Tabii bu sayede 18 yıldır ekonomiyi yönetenler aklanmış oldu. Muhteşem siyasi hamlelerle geldiğimiz nokta dış minnakları çatır çatır çatlatıyor. Uyguladığımız dahiyane politikaların sonucuna gelirsek hesap her türlü bize kilitlenecek. Ülkenin hali tarihi diziler gibi. Uyanış Büyük Selçuklu, Diriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman ve çöküş AKP. Hani o hep dile getirdiğimiz, kendisinden bahsettiğimiz, çok aradığımız dış mihraklar var ya, çok yakında yanı başımızda. Anlatacağım hepsini sıra sıra. Zira dış mihrak dediğin biraz geç davrandı. Çökertecek pek bir şey kalmadı. Onların yerine ülkeyi yönetenler bu çökertme işini çoktan yaptı. Sen yıllarca milyar dolarları tatlı tatlı ye, yenisi gelmeyince de Türkiye düşmanları deyip çıkıver işin içinden. Şimdi aranılan mihrak geliyor sahicisinden. Haliyle bunu gören ufaktan uzuyor Türkiye'den. Fakat önce şu dövizdeki artışı inceleyelim, sonra bizleri bekleyen gerçek tehlikeye geçelim. Başkanlık sistemi istikrar getirecekti. Harbiden de dolar hiç istikrarını kaybetmeden yükseldi. Ta o günden beri. Daha geçen hafta yeni ekonomi programını açıkladılar. Koyulan hedeflerin tutması için doların bu yıl 6.91 ortalamaya inmesi gerekiyordu ki bunun anlamı acilen 7.50'nin altının görünmesiydi. Geçtim ben bu yıldan. 2001 yılı ortalaması 7.68'den de geçtim. Şu anda 2022 hedeflerinin etrafında dönüp dolaşıyoruz. Bu hızla gidersek yıl sonuna kalmadan 2023'teyiz. 8 liranın hemen üzerinde, 8.02'de. Tabii hedeflerin tutması için biraz cephane kazanmak adına Eurobond ihracına çıkıldı yurt dışında. Borçlanmamız için yetkilendirilen kurumlar arasında faiz lobisi diye atıp tuttuğumuz Bank of America, Merrill Lynch, Citibank ve JP Morgan var. Türk lirasına saldıranlardan dördüne bize borç bulabilir misiniz diye yetki vermişiz. Ve onlar da bizim adımıza borçlanmışlar. Hazine 2,5 milyar dolar ve 18,5 ton altın daha borçlandı.
Bu tahvil ihracıyla beraber 2020 yılında uluslararası piyasalardan toplam 6,5 milyar dolar borçlanılmış oldu. Hani borçlanamazdı? Borçlandı ama dolar bazında yurt dışına satılan tahvilin faiz getirisi %6,40 olarak gerçekleşti. Daha 2 ay öncesine kadar Türk lirasına vermiyorlardı bu faizi. Dünya eksi faizle borçlanırken bize tefeci faiz. Talep 6,5 milyar dolar olarak gelmiş. Vay be. Büyük başarı olarak adledildi. Oysa bu gibi ihalelerde almak istediğin miktarın 2-3 katı teklif verirsin ki istediğin kadar alabilesin. He, bir de bu 5 yıl vadeli. El alem 100 yıl vadeli satıyor. Size şöyle anlatayım. Şubat 2020'de salgın öncesi 5 yıllık tahvilin maliyeti Amerikan tahvili artı 300 baz puandı. Ekim 2020'ye geldiğimizde, yani bugünlerde 5 yıllık tahvilin maliyetine ödediğimiz para Amerikan tahvili artı 600 baz puan. Hani hep credit default swap dediğimiz CDS'ler var ya, işte bu onların etkisi. CDS artışı yaklaşık 260 baz puan ve bunun bize yansıması 300 baz puan. Abuk sabuk konuşma, doğru dürüst bir şey anlat diyorsan aldığımız 2 milyar dolar borcun yıllık ek faiz yükü 60 milyon dolara geliyor. 5 yılda yaklaşık 300 milyon dolar fazla ödeyeceğiz. Ve sadece 2 milyar dolar için. Madem öyle IMF'le anlaşılsaydı hiç değilse 3'te 1'i kadar faize dünya borç alınırdı. Yok, olmaz. IMF gelirse ulufe dağıtamazsın istediğin herkese. Sarayın harcamalarına bile karışır yeri geldiğinde. Zaten IMF de anlaşmaz bizimle. Öyle veya böyle borçlanma gerçekleşti mi? Gerçekleşti. Peki bu parayla döviz piyasasına müdahale edebilirler mi? Maalesef. Neden? Eğer devlet dolar bazında %6.4 faizle borçlanıyorsa Ekim ve Kasım aylarında özel sektörün 9.6 milyar dolarlık borcunun vadesi geliyor. Ya merak ediyorum, ortada böyle bir yatırım olmadığına göre ne yaptınız o kadar parayla? Pavyona mı gittiniz hunharca? Peki özel sektör kaç faizle borçlanacak? Devletten az olamayacağına göre %7 mi, 8 mi, 9 mu? Borçlansa nasıl ödeyecek? Parası olan şirket bu faizlerle borçlanmaz, krediyi kapar. Kapamak için de Türk lirası verip dövizi nereden alacak? Millet 7.80'ler pahalı diyor ama borcunu kapamak istiyorsa bu seviyelerden alacak. Haliyle piyasada her daim bir talep olacak. Diğer yandan alışmışlık var. Alışmak sevmekten daha zor geliyor diyorlar ya. İşte Türk halkını zora alıştırdılar. Döviz artışının kırılması için bunu önlemek gerekiyor. O da maalesef bu verilen faizlerle olmuyor. Şöyle yılbaşından beri getirilere bir bakalım. Parayı mevduat faizinde tutanlar aynı zamanda tutmuşlar, zarardalar. Zaten bu sebeple kaydı para dövize, altına, borsaya. Kırmızı enflasyon, yeşil faiz bu grafikte. Yeşil kırmızının üstüne çıkmadıkça kimse bozmaz dolarını Türkiye'de. Çıksa bile güven problemi var. O da bu yönetim değişmedikçe geri gelmez. Nitekim dolar yılbaşından beri bize şöyle bir grafik sunar. Tutanlar ciddi anlamda para kazandılar. Zira euro dolar Ile çarpılıp bulunuyor Türk lirası karşısındaki değeri. Ama ve lakin alana o da kallavi kar getirdi. Altın Türk lirası karşısında dolar ve ons fiyatı birlikte yükseldiği için çok ciddi anlamda paralar kazandırdı. Son günlerde gerilemesine karşın altın dolar arttığı için prim yapmaya devam etti. Borsa tarihinin yabancı satışını yedi. Ancak getiri bulamayan yerli yatırımcı borsaya giriş yaptı ve yatırımcı sayısı tarihi rekorları kırdı. Yani para çıktı, para girdi. Borsa döndü dolaştı, aynı seviyeye geldi. Ancak dolar bazında bakarsak yatırımcısına pek de bir şey vaat etmedi. Özet geçersem altına olan %64, doları olan %30, eurosu olan %37, borsaya yatırım yapan da bugüne kadar tapi kalkmış masadan. Türk lirası yerlerde, yazık vallahi bize. Dünyanın en değersiz para birimi Türk lirası. Türk lirasının satın alma gücünü ima eden reel efektif döviz kuru hesaplandığı Ocak 1994 yılından beri en düşük seviyeye indi. Şimdi bu milletin dilinde. Tamam, değer kaybetti ama benim bu hesaplamaya karşı bazı şüphelerim var. Yani kısaca ben inanmıyorum. Nedenine gelirsek bu oranı hesaplamak için İstatistik Kurumu'nun enflasyon verilerini kullanıyorlar. O veriler gerçeği yansıtmadıklarına göre bu hesapta bir sorun var görünüşte. Türk lirası madem çok ucuz, hadi Türk lirasına geçelim. Harika vallahi, hadi geçelim. Yalnız ufak bir pürüz var önümüzde. Bakın yurt dışı yerleşiklere, yani yabancı yatırımcıya. Türkiye'de borsa ve tahvil hala cazip gelmiyor kendilerine. Niye? Niyesi var mı? Geliyor derin tehlike. 3 Kasım'da Amerika'da gerçekleşecek seçimler sonrasında muhtemelen Türkiye'ye meteor çarpacak. Yıllardır aradığı dış mihrakların tadına bakacak. Trump koronayı kapınca başkanlığı da kaptırdı Amerika'da. Hem de ihtiyar Joe Biden'a. Seçim neredeyse bitti gibi. %83 oran veriyor Joe Biden'ın kazanmasına anketler. Bir mucize olmazsa Trump'tan buraya kadar. Aksini iddia eden varsa buyurun size işte bahis oranları. Biden Paris Saint Germain, Trump Başakşehir oranlarına sahip. Seçime 25 gün kala fark kapanacak gibi değil. Bahis şirketleri Trump'ın şansını düşürdükçe düşürüyorlar. Bir iddianız varsa Biden'a 100 lira basarsanız 15 lira kazanıp paranızı ancak 115 lira yaparsınız. Trump'a 100 lira basarsanız kazanırsa 450 lira temiz parayı alıp çıkarsınız. Bahisler genelde yanılmazlar. Bahis şirketleri işin içinde büyük paralar dönüyorsa kimseye fazladan oran açıklamazlar. Yani Joe Biden Amerika başkanı olacaksa işte Türkiye'nin dış mihrakı hemen oracıkta. Adam Türk düşmanlığını gençliğinden beri hobi olarak yapıyor. Türkleri günah kadar sevmiyor. Joe Biden 30 yaşında Amerikan Senatosu'na Delaware senatörü olarak girdi. Rum, Yunan, Ermeni lobilerine hep yakın durdu. Senato'da Adalet ve Dışişleri Komisyonlarında görev yaptı. Ve 1974 Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Türkiye'ye silah ambargosu uygulanmasını isteyen 4 senatörden biriydi ve başardı. Türkiye onun sayesinde yıllarca ambargo yedi. Öteki senatörlerden ikisi zaten Rum'du. Sarbanes ve Snow. Dördüncü de Tom Eagleton denen bir meczuptu. Bu Biden Washington ziyaretinde Özal'a gidip Kıbrıs'tan Türk askerlerinin çekilmesini istemişti. Türkiye Avrupa Birliği yardımlarının kesilmesi, Kıbrıs Rum kesiminin Avrupa Birliği'ne girmesi için çok çalıştı. Büyük lobi ve baskı yaptı. Ve onu da başardı. Sadece Joe Biden değil, ondan da kötüsü var. Amerikan Senatosu'nda demokratlar çoğunluğu kazanırlarsa Türkiye ekonomisini çok ama çok zor günler bekliyor. Ne olur derseniz ilk olarak Trump tarafından dondurulan bazı hukuki süreçler yeniden başlar. Diğer yandan CAATSA yaptırımları acilen raftan indirilir, uygulamaya koyulur. Ağır ekonomik yaptırımlar gündeme gelir. Aralarından da ağırları seçilir. Biliyorsunuz CAATSA 12 yaptırımdan oluşuyor, 5'ini seçiyor. Kim? Başkan. Başkan kim olacak? Biden. 2021 yılının Mart ayına geldiğimizde ise Halkbank davası başlar ve cezalar kesilir. Keşke durum sadece Halkbank'la kısıtlı kalsa. 6 özel Türk Bankası da davaya dahil edilir. Ya Joe Biden daha başkan seçilmeden salvolara başladı bile. Adam seçim çalışmaları sırasında kafayı uzattı. Yunanistan'a karşı eylemlerden kaçınması için Türkiye'ye baskı yapın çağrısıyla ortaya çıktı. O da kesmedi. Türkiye Ayasofya'yı camiye çevirme kararını geri almalı deyip Türkiye'yi uyardı. Kuvvetle muhtemel Türkiye hiç vakit kaybetmeyelim, Amerika bize hemen ambargo uygulasın diye S-400'leri Karadeniz kıyısına Sinop'a gönderdi. Arkadaş bizim işimiz Akdeniz'de değil miydi? Öyle veya böyle ambargoyu kucağımıza açtık, bekliyoruz. Amerika Dışişleri Bakanlığı Türkiye'nin S-400'leri aktif etme çabalarına şiddetle karşı çıkıyoruz. S-400'ler iki ülke ve NATO arasında büyük bir engel. Amerika'nın Türkiye yaptırımları için büyük risk taşıyorlar. Ülke yönetiminin pozisyonu anladığından eminiz diye açıklama yaptı. Siz eminsiniz de biz değiliz. Peki aklı başında olan Joe Biden'a dur bir dakika diyecek kimse yok mu seçilecek kabinede? Yok işte. Başkan olması halinde yönetime geçeceklerin tamamı Türkiye karşıtı. Büyük ihtimalle Susan Rice Dışişleri Bakanı. Brett McGurk da onun yardımcısı. Şöyle söyleyeyim, biri Türkiye aleyhine karar alır, diğeri az bulur, onu arttırır. Bakın ben burada olacakları anlatıyorum. Hazırlıklı olalım istiyorum. İşin enteresan tarafı S-400'leri aniden gündeme getirip Rusya'ya göz kırpıyor olabiliriz. Hani Amerikan seçimleri öncesi sakın yaptırımlarla üzerimize gelme, yoksa ülke olarak rotayı Rusya'ya çeviririz diye resti çekeriz. İyi de işin o tarafı da karışık. Türkiye'nin doğalgaz arayıp bulması en kötü kimi etkiler? Doğalgaz alarak karşılığında milyarlarca dolar ödediğimiz Rusya'yı. Ermenistan-Azerbaycan Savaşı'nda Rusya Ermenistan'ın arkasında, yani Türkiye'nin tam karşısında ve Rusya Türkiye'yi Kıbrıs'ta Maraş bölgesinin açılması kararı kabul edilemez Diye tehdit etti. Açtık Maraş'ı. Ya Rusya bari sen bir dur, zaten ortalık karışık. Gözünü seveyim, dolar almış başını gitmiş. Ne yatırım yapabiliyoruz ne borçları ödeyebiliyoruz. Faturalar kol gibi geliyor, bir sus. Sana ne Kıbrıs'tan? Tarihte ender bir biçimde şahit olacağımız şekilde Ayasofya'nın açılmasıyla Amerika ile Rusya Türkiye'ye karşı birleşti. Hadi bunların hiçbirini sayma. Rusya ekonomisi zaten taklada. Şayet koparsan Batı dünyasından, Rusya sabaha kadar Türkiye'den domates alsa kime ne fayda? Bakın bu kaygılar hikayenin sadece bir kısmı ve Türkiye'nin dış ilişkilerinin kolay kolay normale dönmeyeceğinin kanıtı. Dış ilişkiler kilitlendi ya, biz açılsın diye bütün düğmelere aynı anda basıyoruz. Mavi ekran. Suriye, Libya, Yunanistan, Azerbaycan, Ermenistan, Kıbrıs ve S-400'lerin test süreci. Sonrasında gelecek ambargolar. Amerika'daki seçimlerin iyice yaklaştığı böyle bir anda risk almak istemeyen yatırımcılar parasını Türk lirasında mı tutar? Gördüğünüz gibi tutmuyorlar. Bakın bizim Euro bondları satan dış mihraklardan JP Morgan müşterilerine Amerika'da eğer Joe Biden kazanırsa bundan en fazla zarar görecek varlıklar arasında Türk ve Rus varlıklarını gösterdi. Oh, hem sat hem kötüle, ne güzel iş be. Ama o da haklı. Sattıktan sonra para kaybettirirse ne diyecek müşterisine? Öncesinden uyarmış işte. Bizim pek ilgilenmediğimiz ancak Türkiye ekonomisinin dibine esas dinamit koyan hikaye Can Dündar'ın mal varlıklarına el konmasıydı. Haklısın veya haksızsın, suçlu veya suçsuz. O mala el koyarsan dünya gözünde farklı boyuttasın. Ceza Yargıtay tarafından bozulmuş. Dava süreci yeniden başlamış. Duruşmaya gitmezse zorla getirme, arama, şöyle yap böyle yap kararı çıkar ama mal varlığına el koymak nedir ya? Ne olduğunu söyleyeyim, ekonomi için felakettir. Dünyada genel olarak terörün finansmanı ve suç gelirinin aklanması dışında mülkiyetlere el konulamaz. Koyarsan anlatamazsın, anlamazlar. Gider uluslararası mahkemelerde cayır cayır parasını geri alır. Ancak bu yabancıların gözünde mülkiyet hakkının tanınmamasıdır. Hani yabancıdan para bekliyoruz ya. Önlerine kırmızı halı seriyoruz, %6,40 faiz veriyoruz. Çok bekleriz. El koymasan ne fark eder? Ancak el koyarsan çok şey fark eder. Ne diyelim, hatalar zincirinde yeni bir halka. Bir videonun da geldik mi sonuna? Yeni sezonu açtım bu arada. Tam 2 video haftaya. Yetmez, dediğim gibi ara yorumlara başlıyorum Instagram'da. Abone olmak için basın aşağıdaki butona. He, bu arada tahtayı değiştiriyorum. Fikir verin bana. Instagram'dan DM'den yürüyün. Eğer abone ola değil de katıl butonuna basarsanız vereceğiniz desteklerle çok daha kolaylaşacak işim her videoda. Kızım bağırma oradan, gel buraya. Bassanız da basmasanız da, abone olsanız da olmasanız da sabredip seyretmeleri yeterli değil mi? Buraya kadar geldilerse kalbim sizinle, güç bizimle.